Arkadaşlar sorularınızı okuyorum ve cevaplıyorum. Şimdi ilk önce yorumları yazabiliyor musunuz bilmiyorum tam olarak. Ama sizin soru sormanıza gerek yok. Çünkü ben direkt cevaplayacağım. Sizin ne soracağınızı tahmin ettiğim için. Başlıyoruz. Şimdi benim adım Şermin, soyadım Teymir. <laughs> Yani en sevdiğim yemek ise tabii ki de <laughs> tamam, ciddileşiyorum. En sevdiğim yemek sarma ve mantı. Yanında da salata. Mükemmel. Ben 9 yaşındayım. Evet, ben 9 yaşındayım. Ve en sevdiğim arkadaşlarım tabii ki de Irmak, Sinem, bir de Mislina'ydı ama Mislina beni satıp duruyordu. O yüzden Mislina'yı yarım seviyorum. Ama en sevdiğim arkadaşlarım Irmak ve Sinem. Bir de Eflin. Biz çok iyi grup oluşturuyorduk ama bir kız vardı, onu bozuyordu. Ben onun adını söylemeyeceğim maalesef. Bir de mahallede bir yakın arkadaşım var. Hep onunla oynuyorum. Adı Zeynep. Onu da seviyorum. Hangi oyunları seviyorum? Söylüyorum hemen. Ben paten sürmeyi severim. Ama daha patenim yok. Biz buraya yeni taşındığımız için hem bisikletim yok. Bisikletim hiç yok. Abime de alacağız. Ona da alacağız. Paten sürmeyi seviyorum sayılır. Yok ama ip atlamayı severim. Seksek oynamayı severim. Arkadaşlarımla sohbet etmeyi severim. Bir de ip atlamayı. Söylemiş miydim? Seksek oynamayı da severim. İşte benim hobilerim bunlar. Sıkıldığım zamanlar el baskısı ve ip baskısı yapıyorum. Değişik etkinlikler. En sevdiğim renk de siyah ve beyaz. Çok seviyorum. Eskiden pembeydi. <laughs> Pembeydi ama şimdi siyah ve beyaz oldu. Büyüyorum ya. Şu anda 5. sınıftayım. Yeni geçtim 5'e. 4. sınıftaydım. 5'e geçtim. Ama bilmiyorum 9 mu 10 mu yaşındayım. Galiba 10 yaşındayım arkadaşlar. Neyse. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Bay bay.